Evet gençler, canlı yayına başladık. Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Yemeğim de geldi. Yemeğimi de pişireyim.
Serdar.
Ne yapayım?
Canım.
Tavuklar.
Aferin lan bot Serdar.
Ne oldu?
Ters köşe yapacağım. Bu sefer şuraya atlayacağım.
Niye?
Uzak ver at lan var.
Yok, Helle'ye git de çorba içelim orada. İşkembe çorbası.
Burada yok mu? Koyayım, açayım. Tak tak tak. Gelme. Niye? İstemiyorum.
Murat canlıdasın inşallah.
Ben oldu sandalye yerine gitti.
yüz R P. Oh oh iyi iyi maşallah maşallah.
Silahın varsa başka yere atlayayım.
dört kişi iniyor.
Nereye?
Kahve getireceğim.
Ben sizin sonunda yemek verdim.
Bak havadalar.
Kalmadı.
Uçuyorlar mı?
Ne yemek?
İniyor. Üç kişi iniyor.
Fasulye.
Oo.
Yağmur da gözüküyor. Benim niye vücudum ağrıyor?
O büyük yere girdi üç kişi.
Aferin lan bot Serdar.
Aferin lan bot Murat. Çözmüşsün işi.
Göreceğiz.
Niye adam mı var?
Evet.
Adam yok mu? Kaç tane adam indi var?
Bir tane gördüm lan ya.
Hediye seviyoruz.
Dedik ya üç kişi indi.
Bir şey olmaz lan birader.
Kulaklık yoktu ki.
Yapar yapar aynen.
Dürbün olan yok mu?
Var mı?
Ve silahı yok.
Yasemin gidiyoruz hadi.
Serdar değil altı var.
Silah mı yok?
<laughs> Evet.
Evet görmüyor musun? Boş koşuyor.
Gel lan bir tane vereyim.
Gel D P vereyim.
Verin bana garibana. Eyvallah.
Al mermi de vereyim.
Tamam. Artık silahımız var.
elli tane mermi alıyor ya, dikkat et.
Tamam.
Bendekinin on dokuz tane.
Hayır.
Çocukları bir de de bir takılı diye bir şey.
Ben telefonumu değiştirdim.
P doksan mıydı sen
Hmm.
Hı hı.
Bak burada şey var.
<laughs> Okey.
O yamuk yüzük.
Verme verme.
Olabilir herhalde. Kırılmaz. Ben onu yamuk yaptım.
Bir tane dürbün yok mu ya?
Bu arada benim bölgeye niye geçti?
Yok.
Geçmedi. Ya benim bölge çok
Niye?
Ben burayı rootluyorum. Herif de girmiş burayı rootluyor benimle beraber.
Anne sonra geçiyor. Ben yemeyeceğim.
Neden?
Ben sevmiyorum.
Benim kızım babasına yediriyor.
Diyete mi girdin?
Yani diyet de.
Ben kendim
Bir kötü kaynana gibi.
Yeni oldu.
<laughs> Yani dedim ki yesin ben yemem.
Şu arkadakileri alalım artık ya.
Bunlar bir alırsa.
O hep diyeti ya.
Tipi var burada.
Aynı ben.
aldı.
Burada da bir var bak.
Aynı ben diyeti.
I got supplies.
İşaretinde.
Kar doksan sekiz lazım.
He, hemen kaybolun.
A V M lazım.
İki tane yeter.
Sana başka bir şey lazım da söylemeyeceğim.
Bence de söyleme.
<laughs>
Murat altı x istiyor mu?
Ne biçim oluyor ya?
Benim daha çok eşyam var.
Yani.
İstiyorum valla.
Tamam, bulursan alırsın bir yerde.
Hı?
Barbie'leri seçmemişim.
Yaren dedi.
Hı?
Aynen.
Barbie'leri seçmemişim. Benim şimdi benim koltuğum. Bak bir yanda bak.
Ulan adamlar yok ulan.
Benim bir sürü minnacık koltuğum var. Koltukta benim burada oturabilirim ben. Hayır bu arada. Hayır yok. Ben sana oturabilirsin ama buraya ben oturabilirim. Telefon da benim. Böyle böyle gitmek olsun.
Ben zaten çıksın oyundan ya. Çıkın.
Hayır o benim tarafımda yaren. Bir şey almam için kat yapmam lazım.
Yani.
İstediğin şey şu anda
Allah.
Dört saat ama biz de kalmayacağız. Hayır sen ölünce yatarsın. Oyunda tartıştı. Hayır bu telefonu beraber kullanacağız.
Gidiyorlar.
Yarın telefon kullanacağız.
Ben birazcık
Serdar ateş et Serdar.
Niye?
Gel.
adamlarım kaldı onların.
Bir daha bende, bir daha bende, bir daha bende yapar.
Sudan biri geçiyor sudan.
Ay, aynısı da.
Ama bana kim sıkıyor? Ben nereden sıkıyorum be? Allah tepeden sıkıyorlar.
Evet. Ben de almıştım.
Aa gördüm adamı. Ben burada bak.
Marked a location.
Evli.
Nerede adamlar?
Aa, buraya geldi.
yirmi dört saat yapıyorum. Hem yanında küçük sıcak sıcak yani.
Serdar abi yakında bir yerde
Yatarım. Bak. Yerde yatarım.
Ha, bak orada Serdar abi.
Bak sandalyede.
Hadi be. Çantada altı x var.
Bak.
Aldılar ama.
Burada küçük yerde yatarım.
Beni
O koltukta var. Ama o koltuk.
Ben niye görmüyorum bu adamları ya?
Ömer bak
Kim?
Böyle Yatak öyle.
Sandalye sanki.
Benim ha?
Öbür tarafına.
Oğlum öyle benim sağım olmuyor, solum oluyor.
Sen bakacaksın.
Ömer alırken sandalye.
Tam masa senin tarafında.
Alanlar
Televizyon senin tarafında ben.
Alanda patlayacağız ya.
Anne.
Bak orada karşıda Murat.
Getirir misin?
Gördüm.
Ömer'e bak.
Bana geliyor.